Çok sevindim canım. Nasıl yakışacak annelik sana? Sana da babalık tabii Engin'cim.
Çok sağ olun.
İnşallah Ayla ablacığım.
Güzel havadisler bunlar, çok güzel. Biraz da iyi şeyler olsun, öyle değil mi ha?
Ya.
Doğru.
Gerçekten ya. Çok tebrik ederim Engin abi.
Sağ ol Pınar'cığım. Ee baba, bu durumda iş yine sana düşüyor biliyorsun. İsteme, aile içinde bir nişan. Ben çok bilmem, anlamam bu işlerden.
Sen hiç merak etme canım. Biz çok iyi biliriz.
Hatta biz bir bildiklerimizi konuşalım kız kıza beraber. Değil mi Başak?
Çok iyi olur vallahi. Ben de çok heyecanlıyım. Kafam durmuş gibi.
Hallederiz her şeyi canım. Sen içini ferah tut. Müsaadenizle Rıza'cığım. Biz bir...
Ne demek, müsaade sizin.
Efendim. Öncelikle tekrar hoş geldiniz. Zahmetler etmişsiniz.
Ne demek İhsan Bey? Siz de İstanbul'a hoş geldiniz.
Daha çok kalacak mısınız İhsan Bey?
Bilemiyorum ki hanımefendiciğim. Biraz da Başakçığıma bağlı. Bir geldik, neler olmuş neler. Dönemiyoruz.
Hayat bu. <laughs> Şaşırtıyor insanı, haklısınız.
Öyle efendim. Siz nasılsınız Engin Bey?
Sağ olun. Sizi sormalı.
İyiyiz. İyiyiz değil mi Başakçığım?
Tabii ki babacığım. Ee, herkes kahve içer değil mi?
Tabii tabii içeriz.
Tamam.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ben sana yardım edeyim şimdi. Kim nasıl içiyor onu bir ayarlayalım.
Tamam Pınar.
Ha, hadi Pınar'cığım.
Abi kahve numarası geliyor galiba, hazırlıklı ol.
Şşş, sakın git söyle, hiç sevmem öyle saçmalıkları.
Ee, ben bir lavaboya kadar neredeydi acaba?
Tabii tabii, ileride solda.
Sağ ol.
Rıza Bey, siz de kız babasısınız. Eminim en iyi siz anlayacaksınız beni.
Estağfurullah, estağfurullah tabii.
Anneciğini kaybettiğimizden beri Başak benim her şeyim. Şimdi böyle güzel olayları, çocuğumun mutluluğunu ben de isterim. Ama sırasıyla, yoluyla yordamıyla olsun. Yaşansın bazı şeyler de isterim. Daha doğrusu isterdim. Şimdi torun sahibi olacağım için sevineyim mi? Bu işler böyle aceleye geldi, nasıl sindireyim inanın bilemiyorum.
<laughs> Yerden göğe kadar haklısınız. Her baba sizin gibi düşünür. Her şeyin bir sırası var elbette. Olmalı da yani. Ama hayatında bir başka sırası var İhsan Bey. Biz ne istersek isteyelim o bildiğini okuyor. Haberiniz olmuştur.
Geçen hafta kaç yıllık yuvamızı hepimiz içindeyken yaktılar. Canımızı zor kurtardık yani.
Bilmez miyim? Çok büyük geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Eksik olmayın.
Benim emekli olur, bahçesinde torunlarımla oynarım dediğim ev kül oldu. Kaç yılın hatırasından bir tane valiz kaldı elimizde. Yani eşyaya üzülmem. Ey çocuklarım, torunlarım sapasağlam yanımda. Gerisi umurumda değil hiç. Ama hangi sıra beyefendi? Nereden bileceğiz? Hayat ne getirecek, ne götürecek? Nasıl bilebiliriz?
Orası öyle.
Ama evlatlarımızı biliriz. Başak pırlanta gibi bir genç. Mesleğinde de çok başarılı. Bizzat şahit oldum buna. İyi yetiştirmişsiniz. Hem sizi hem merhum eşinizi tebrik etmek isterim.
İltifat ediyorsunuz.
Engin'i evladım gibi severim, hem de sayarım.
Estağfurullah baba.
Genç yaşında çok az kişiye verilmiş önemli görevlerde bulundu. Makam sahibi oldu. Hayatı işi oldu bugüne kadar ve ekipten başka da ailesi olmadı. Ama şimdi <laughs> bir aile sahibi olacak. En az onun kadar mutluyum İhsan Bey, inanın. Çünkü biliyorum nasıl bir eş, nasıl bir baba olabileceğini. Güveniyorum ona. Siz de tanıdıkça, gördükçe bana hak vereceksiniz İhsan Bey. Bence sırayı bozdular diye kimsenin mutluluğuna gölge etmeyelim derim.
Öyle diyelim. Hı, haklısınız. Hayat bu. Ne getireceği belli değil sahiden.
Babam nasıl vurdu ama kapattığı köşeyi?
Şşş, duyacaklar.
Ayla, lafı çok mu uzattım ya?
Eh, biraz Rıza'cığım.
Birini birinden istemek babası bile olsa benim içime pek sinmez İhsan Bey. O yüzden müsaadenizle şöyle diyelim ha. Çocuklarımız çok mutlu. Biz de birlikte bu mutluluğa ortak olalım mı? Ne dersiniz?
Olalım Rıza Bey.
<laughs> Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Aa,
Ay tebrik ederim.
Tebrik ederim Engin.
Tebrik ederim.
Sağ olun İhsan Bey.
Teşekkürler.
Tebrikler.
tebrik ederim.
Hadi.
Sağ ol baba.
Babacığım.
Tebrik ederim.
Yavrum.
Ne diyeyim baba sana? İyi ki varsın.
Sen de, sen de.